Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere gördüğünüz gibi böyle 3 renkli, zikzaklı, tığ ile örebileceğiniz bir örgü modeli yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Gayet güzel, özellikle bebek battaniyelerine yakışacak güzel bir örgü modeli. Arka yüzü, ön ve arka yüzü aynı görüntüde olan güzel bir model. Bugün sizlere bu modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bu modelimiz 4 zincir ve katları artı 1 zincir ilavesi ile ilmek hesabınızı oluşturabilirsiniz. Bu modelimizi ben Alize'nin Diva ipliklerini kullanarak ördüm. Modelimin küçük bir bölümünü göstereceğim sizlere. Şöyle 5 bölümlük bir yerini göstereceğim. 4 kere 5 20 artı 1 21 zincir çekerek örgümün yapımına başlıyorum. 5 bölümlük bir yeri için tığım ile 21 adet zincir çekiyorum. 21 adet zincirimi çektim. Bu çekmiş olduğum zincirden geriye dönük 4 zincirimi atlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.'ye tığımı batırıyorum. Tığımın üzerine bir ilmek doluyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 zincirimi atladım. 5. zincire tığımı batırdım ve bir ilmek aldım. Tığımın üzerindeki bu 3 ilmeği iki seferde çekerek topluyorum. Çekerek topluyorum ve bir trabzan oluşturdum. Tekrar tığımın üzerine bir ilmek doladım ve aynı noktaya 3 tane trabzan yapıyorum. İki seferde çekmiş olduğum trabzan uygulamasını yapıyorum. Aynı noktaya 3. trabzanımı da yaptım. Üstten bir zincir çekiyorum ve alt noktadan tekrar bakın 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime tığımı batırıyorum. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. 1, 2, 3 zincirimi atladım ve 4. zincire tığımı batırıp tekrar aynı noktaya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve de 3. Tekrar üstten bir zincir. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. 1, 2, 3 tane zincirimi atladım. 4.'ye tığımı batırdım. Aynı nokta 3 tane trabzan.
Bir zincir. 1 2 3 dördüncü tığımı batırdım. 3. Tekrar bir zincir çektim. Bakın sıranın sonunda 1 2 3 zincirimi atladım. Dördüncüye tığımı batırdım ve aynı noktayı sıranın sonunda 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın. Aralarda aynı noktaya üçer tane trabzan yaptım. Üstten bir zincir çekerek bir sonraki bölümü oluşturdum. Sıranın sonunda ise aynı nokta 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim ve örgümü arkaya çevirdim. Örgümü arkaya çevirdim. Tığımın üzerine bir ilmek doluyorum. Önce şu ara boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine bir ilmek doluyorum ve bu alt sırada 3 tane zincir çekmiş olduğum yerin ortadaki zincirine tığımı batırıp bir tane uzatılmış ilmek alıyorum. Bunu da gene iki seferde toplayarak bir tane trabzan oluşturdum. Tekrar tığımın üzerine ilmek doladım ve gene şu boşluğa tığımı batırdım ve bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı işlemi bir sonraki boşluk için uygulayacağım. Bakın ilk trabzanımı boşluğa yaptım. İkinci uzatılmış trabzanımı alt sıradaki üçüncü zincirin ortasına uyguladım. Tekrar üçüncüyü de boşluğa yaptım. Yani gene 3 tane trabzanımı oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim ve bir sonraki boşluğa tığımı batırdım. Önce bir trabzan, sonrasında bir alt noktadaki 3 zincir atladığım yerin ortasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve tekrar bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı bir ilmek doladım ve boşluğa tekrar tığımı batırıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Bir zincir.
İkinci sıramı oluşturdum. İkinci sıramda sıranın sonunda bir zincirimi çekmiştim. Tığımın üzerine bir ilmek doluyorum. Gene sıranın sonunda iki tane trabzan yapacağım. İlk trabzanın boşluğa yaptım. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. İkinciyi de kenardaki zincirime tığımı batırarak ikinci trabzanımı oluşturdum. İkinci trabzanın son tığımdaki iki ilmeğim kalınca diğer renk geçişini geçiyorum. Diğer ipliğimi, rengimi elime aldım. Aradan geçirdim ve sıkıştırdım. İkinci rengimle tekrar iki zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim. Örgümü arkaya çevirdim. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. Yine bu boşluğa öncelikle bir tane trabzan. Tığımın üzerine bir ilmek doluyorum ve bu alt sırada 3 tane trabzan yapmış olduğum yerin ortasındakine aradaki trabzanıma tığımı batırdım. İlmeğimi uzatıyorum ve gene iki seferde çekmiş olduğum trabzanımı uyguladım. Tığımın üzerine ilmeğimi doladım ve ara boşluğuna tığımı geçirip 3. trabzanımı da yapıyorum. Bir zincir. Bir sonraki ara boşluğa geldim. Aynı işlemi tekrar ederek örgüme devam ediyorum. Alttaki 3 trabzan ortasına bu zincirli olan kısma tığımı geçirdim ve bir ilmeğimi aldım. Uzatılmış bir ilmek aldım. Yine iki seferde topladım.
Tekrar sıranın sonuna geldim. Önce ara boşluğa, sonra kenardaki zincire tığımı batırıp bir trabzan yaptım. Sıranın sonunda dediğim gibi iki trabzan yapıyorum. Bir üst sıraya yükselmek için iki zincir çekip örgümü arkaya çevirdim. Aynı işlemleri bu şekilde devam ederek örgümüzü oluşturuyoruz. Son iki ilmeğimi toplamadan önce bakın her rengimi iki sırada bir tekrar ediyorum. Her rengim ile iki sıramı ördükten sonra diğer renk geçişine geçiyorum. Son kenardaki trabzanın ilk iki ilmeğini tığımdan geçirdim. Tığımın üzerindeki kalan son iki ilmeğimi de diğer ipliğimi elime alıyorum ve içinden çekerek ipliğimi kilitliyorum. Tekrar iki zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim ve örgümü arkaya çevirdim. Aynı işlemleri bu beyaz rengim ile de uygulayacağım.
Tekrar sıranın sondaki iki trabzanın olduğu yerdeyim. İlk trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaparken ilk iki ilmeğimi arasından geçirdim. Son iki ilmeğimi tığımda bekletirken diğer ipliğimi alıyorum. Tekrar mavi ile devam edeceğim örgüme. Sıkıştırdım ve iki zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim.
Arkadaşlar bu şekilde örgüm devam etmekte. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve de gösterişli bir tığ işi, zikzaklı dalgalı bir örgü modeli. Beğenerek uygulayacağınıza inandığım güzel bir örgü modeli. Özellikle bebek battaniyesi için kullanabileceğiniz, aynı zamanda atkı, bere, kırlent, yelek ve hırkada kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bugün sizlere bu örgü modelin yapımını gösterip paylaştım. Arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.